Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Erental Satış Danışmanı. Bugün sizlere Peg Prego'nun Tak Baston Bebek arabamızın tanıtımını ve özelliklerini anlatacağız. Kucağınızda bebeğiniz varken tek tuş tek hamleyle kolay bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Tak Baston Bebek arabasını tek tuşla geriye doğru sıfır yatırarak doğumdan itibaren kullanabilme özelliğine sahiptir. Üst tarafında geniş tentesi bulunmaktadır ve kumaşlarında tamamen ultraviyole 50 faktör kullanılmıştır. Bu da yazın güneşin zararlı ışınlarını kesinlikle bebeğinize yansıtmamaktadır. İç kısmı daha uzun ve daha geniştir. Ayak kısmını şu altta bulunan mandalı öne doğru çekerek rahat bir şekilde ayaklarını uzatabiliyor. Dilediğin zaman da rahat bir şekilde ayaklarını aşağı doğru sarkıtabiliyor. Ön tekerleklerini açtığınız zaman şöyle rahat bir şekilde 360 derece dönme özelliğine sahiptir. Alt tarafında şöyle geniş bir tane malzeme sepeti bulunmaktadır. Fren sistemi tek tuştur. Tek harekette kolay bir şekilde kapatılabiliyor. Aynı şekilde tek harekette kolay bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Yatma kademesi tamamen metaldir ve arkasında bulunan tek tuşla 3 farklı kademede yatırıp oturmasını ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi Peg Prego'nun bütün ürünleri tamamen Made in Italy'dir. Bütün ürünler direktmen İtalya üretilir. Rakip firmalar gibi hiçbir şekilde Çin'de üretilmemektedir. Ve kasa yapısı yük taşıyan yer çift metal üzeridir. Bunun da istediğiniz kadar ağırlık koyun, rahat bir şekilde taşıyor. Yani baston bebek arabasını doğumdan itibaren 5 yaşına kadar rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Eve geldiğinizde kucağınızda bebeğiniz varken aynı şekilde şöyle tek harekette kolay bir şekilde katlanabiliyorsunuz ve çok hafif ve çok az yer kaplamaktadır. Böylelikle de sizlere Tak Baston Bebek arabamızın tanıtımını yapmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler.